Manşet Haber'den herkese merhaba. on beş Temmuz'un beşinci yıl dönümü Erdoğan rejimi ve medya aparatları için bir kabus gibi geçti. Bu da beraberinde yandaşlarda bir panik, bir öfke meydana getirdi. beşinci yılın farkı içeriden diyebileceğimiz bazı isimlerin on beş Temmuz'un boyasını dökecek itiraflarda bulunmasıydı. Bu itiraflardan bir tanesi Sedat Peker'den geldi. on beş Temmuz'un aktörlerinden Peker, on beş Temmuz öncesi ve sonrası kayıt dışı silah dağıtıldığını söyledi. Bu da darbe girişiminin önceden bilindiği, bilindiği halde de iki yüz elli bir insanın ölümüne göz yumulduğu konusunu akıllara getirdi. Ama bundan daha da önemlisi kayıt dışı silahların o gece kullanılmış olması ve bu silahların A K P teşkilatlarına dağıtılmış olması. Yani katillerin kimliği açısından bu itiraf önemliydi. İkinci itiraf Selçuk Özdağ'dan geldi. Selçuk Özdağ kim? Dönemin A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Meclis on beş Temmuz Araştırma Komisyonu Başkan Vekili. Bugünün Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Özdağ öyle bir itirafta bulundu ki herkes dondu kaldı. Bir T V programında Meclis Darbe Girişimini Araştırma Komisyonu raporu cemaati haklı çıkardığı için yayınlanmadı dedi.
Tam yayınlanma sürecinde e, Meclis Başkanlığı dahil olmak üzere A K P yöneticilerine önemli hukukçular ziyarette bulunuyor. Ve diyorlar ki bakın bu darbe komisyonu raporundaki iddialar, gerçekler, olgular yarın öbür gün sizlerin başına bela açar. Uluslararası arenada mecliste yayınlanmış bir resmi rapor Fethullahçıların da e, işte işini kolaylaştırır ve e, Türkiye'nin e, uluslararası arenada zor durumda kalmasına, tazminatlar ödemesine yol açabilir. Gelin bu raporu resmi olarak mecliste basmayalım diye telkinde bulunduğu ve ondan dolayı yayınlanmasından vazgeçildiğine dair bir kulis bilgisi var. Bilmiyorum Say- Sayın Özdağ bunu doğrular mı?
Kulis bilginiz doğrudur.
Teşekkür ediyorum.
Neymiş? Rapor yayınlanınca cemaat haklı çıkarmış. Bu sebeple raporu yayınlamamışlar. Gazetecilikte bir espri vardır. Hiçbir gerçeğin kurgunu bozmasına müsaade etme diye. Demek Meclis Araştırma Komisyonu'nda gerçekleri açıklamayarak kurguların bozulmasını istememiş. Bir başka itiraf ise dönemin A K P İstanbul İl Başkanı Selim Temurci'den geldi. Temurci de aynen şunu söyledi. on beş Temmuz'da milleti sokağa dökmüş birisi olarak kandırıldığımı hissediyorum dedi.
Beşinci yılında itiraflar arka arkaya gelmeye başlayınca yandaşlarda algı çöküyor paniği başladı. Bırakın yandaşları, muhalif medyada bile ya cemaat haklı çıkarsa cümlesi yüksek sesle dillendirildi.
Yani benim buradaki kaygım şu, e, buradan Sedat Peker'in bu açıklamalarından e, sonrasında e, Türkiye'de tekrar bir e, işte Fethullahçılar biz haklıydık bakın görüyor musunuz gibi bir şeye dönerse iş.
Saray aparatları yandaş kalemlerin algıyı yönetemiyoruz itirafları da peşi sıra geldi. Can Ataklı gibi bir gazeteci on beş Temmuz'un darbe girişimi değil bir tiyatro olduğunu ortaya koyan açıklamaları da bir hayli sinirlendirdi bu yandaşları. Ataklı'yı üstü kapalı ölümle tehdit edenler bile oldu. Zülfü Livaneli de yandaşların hedefindeydi. Livaneli bir televizyon programında kimse bana FETÖ dedirtemez dedi. Rejimin ürettiği bu nefret söylemini kullanmadı. Gülen hareketi ifadesini kullandı. Bu da saray rejimi ve aparatlarını delirtmeye yetti. Erdoğan'ın baş danışmanı ve Yeni Şafak yazarı Yasin Aktay on beş Temmuz'un beşinci yıl dönümünde bütün sorumluluğu hükümetin üstüne atmaya kalkışan, bütün hakikatleri ters yüz etmeye çalışan vesveselerin uğultusu kapladı ortalığı diye yazdı. Yüzlerce gazete ve televizyonlardan yapılan algı bombardımana rağmen algıyı yönetemediklerini itiraf etti Aktay. Hakikatlerin konuşulmadığının da itirafıydı bu sözler aynı zamanda. Şimdi sizlere saray aparatları yandaş kalemlerin ibretlik, itiraf ve öfke nöbetlerinden kısa bir kesit sunayım. Melih Altınok, Sabah gazetesi. Birkaç gündür FETÖ ile senkronize çalışan on beş Temmuz'a dair halkın kafasında soru işaretleri yaratmaya çalışan muhaliflerin kendilerine jilet atmalarını izliyoruz. Üçüncü, beşinci sınıf FETÖ'cülerin sığındıkları ülkelerden Türkiye'ye iade edilmemek için yıllar önce piyasaya sürdükleri saçmalıkları ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyorlar. Fuat Uğur, Türkiye Gazetesi. FETÖ son günlerde hem kendi hem de ülkemizdeki tetikçileriyle, aparatlarıyla iki post-truth yalanının peşinde. Farkında mısınız? C H P'nin yazar ya da sanatçı kadrolarından Zülfü Livaneli ve yine Can Ataklı son günlerde konuşmalarının arasında bizim ağzımıza FETÖ lafını tıkayamazsınız, FETÖ diye bir şey yok demeye başladılar. İsmail Kılıçaslan, Yeni Şafak Gazetesi. Sensin tiyatro. Gülşen'in donudur tiyatro. on beş Temmuz'un yıl dönümünde toplumun hatırı sayılır bir kesiminin on beş Temmuz tiyatroydu fikrine nasıl ikna olduğunu akıl hastalığı dışında izah edebilecek bir gerçekten yoksunum çünkü.
Yaşar Hacı Salihoğlu Akşam Gazetesi. on beş Temmuz kontrollü darbedir, tiyatrodur karalaması, asıl darbe yirmi Temmuz'dur yakıştırması giderek bazı ağızlarda FETÖ diye bir şey yoktur demeye varmıştır. on beş Temmuz yargılamalarının tanınmayacağı açıkça söylenmeye başlamıştır. Ali Akben, Yeni Akit Gazetesi. Bu sene beşinci yılını kutladığımız on beş Temmuz bayramı ile ilgili son birkaç güne şahit olduğumuz zırvaları ve azgın azınlığın savrulduğu yeri görünce insanlık adına utandım. Kestire başı sözler bugünlerde yine tavan yaptı. Burada şu cümleye dikkatinizi çekiyorum. Kestire başı sözler bugünlerde yine tavan yaptı. Be alçak, be soysuz, sarhoş. Saray aparatları, yandaşlar fena paniklemiş durumda. Çünkü algı çöktü, kumpas göründü. on beş Temmuz'a dair gerçeklerin araştırılması, sorgulanması yandaş kalemleri çok rahatsız ediyor. O gece hayatını kaybeden iki yüz elli bin insanın neden ve nasıl, kim tarafından, kimler tarafından öldürüldüğünün ortaya çıkmasını, duyulmasını, bilinmesini asla istemiyorlar. Rejimin senaryosuna inanmayanları, sorgulayanları söz ola kese başı diyerek tehdit ediyorlar. Saldırıya geçiyorlar. Medyanın neredeyse tamamını ele geçirdikleri halde on beş Temmuz algısını yönetemediklerini itiraf ediyorlar ve çıldırıyorlar. Öfkelerinin sebebi gerçekler ortaya çıkınca rezil olma korkusu değil. Rezillik, onursuzluk umurlarında değil çünkü. Onurlu olmak umurlarında olsaydı bu soytarılıklara girmezlerdi zaten. Korkuları saraydan gelebilecek bu işi beceremediniz fırçası ve ballı maaşlarından olma endişesi. Çünkü bu medya aparatlarının görevi sarayda hazırlanan kurguları halka yedirmek, ikna etmek. Onların işi de zor hani. Her Allah'ın günü kuyruk sallayıp saraydan atılacak kemiği beklemek. Ama saray soytarılığı böyle bir şey işte. Kısaca on beş Temmuz'un beşinci yılında on beş Temmuz'un kurgu algısı çöktü. Kumpas göründü. Bakalım önümüzdeki dönemde daha ne itiraflar duyacağız.